Zeynep, ne yapacağım bugün?
Kalburabastı.
Amacımız ne?
El yok. Bunları şey yapacağım, yoğuracağım.
Yoğuracağım, mıncıklayacaksın yani.
Mıncıklayacağım.
Tek tek elini alacaksın. İğrençleşeceksin biraz.
Şunun kokusundan nefret ediyorum.
Tereyağı mı?
Şimdiden geçti ya.
Hadi ya.
Başlayalım.
Tamam ama bir şey söyleyeceğim. Bir tane misafirimiz var.
Heh.
Ona beklediği şeyi verelim ondan sonra.
Peki, hadi.
Kim bu?
Suzan.
Suzan. Ne istiyorsun sen? Ne verelim sana? Hadi bakalım. Ver ona kaşarını bir tane.
Gel Suzan.
İçeri girmiyor akıllı Suzan.
Ben buldum. Anne.
Hadi koy oraya. Heh. Hadi yesin bakalım. O onu yerken biz de devam edelim.
Yesin biz de baş.
Hadi. Evet. Önce ne yapalım?
Önce ne yapalım? Şerbetini hazırlayalım.
Hadi. Ben sana hazırlamıştım burada.
Evet.
Dök bakalım onu.
Dökelim, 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 dökelim.
Evet.
Döktük.
Boşalt.
Uy, çok güzel.
Evet. Tamam.
Bunu şimdi bir sayıyoruz. Ay, inşallah dökülmez.
Evet.
Vay. Hızlı.
Aferin. Altını yakalım. Altını kısalım. Ve başlayalım. Geç bu tarafa.
Yoğurma.
Hızlı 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 hızlı. Hadi.
Un.
10. Dur.
Un.
Sen ellerini sokacaksın şimdi.
Hı.
Birini birine.
Ha.
Hadi. Avucunu aç. Heh.
Ay.
Evet.
Ay, ay. Çok güzel. Dök, dök, dök. Çok güzel.
Tamam. Bu kalsın.
Ne yoğuruyorsa.
İrmiği atıyorum. İrmiğe getir eline. Hadi. Karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır.
Çok güzel. Elim çok güzel hissediyorum.
Karıştırıyor musun?
Evet, başka?
Tamam. Tamam. Hadi sıra tereyağında.
Elime dökmeli. <laughs>
Hadi şimdi Zeynep. Beklediğin an geldi.
Hayır.
Hazır mısın? Hazır mısın? Yağ geliyor.
Kork, çok korkacak.
Yağ geliyor. Elin tersini şey yapma. Heh. İçinden al bakalım.
Ha.
İçinden al. Benim elime değme ama. Evet. Bana bak.
Bakmak istemiyorum, bakmak istemiyorum, bakmak istemiyorum.
Şöyle bak bana.
Aa! Çok kötü.
Bana bak. Sen. Iy, Zeynep.
Yağlardan nefret ediyorum ya.
Şimdi şu yoğurdu da al kızım.
Yoğurt. Yoğurt severim.
Şimdi yoğurtlayalım ellerini.
Oh, buz gibi çok güzel. <laughs> Çok kalın oldu. Çok kötü.
Tamam.
Bunlar bu tarafta kaldı hep.
Şunu karıştırayım ben de.
Biraz döndürem. Bunlar fazla geldi. Onu bile dökseydik ne olacaktı?
Yo, onu dökeceğiz zaten daha.
Ay dökecek.
Evet.
Tamam.
Hanımefendi buyurun. Kim geldi bak?
<laughs>
Sen aç. Tamam.
İki elime birden batırayım mı?
Ver onu bana. Hayır, bir elin hep temiz kalsın iş yaparken.
Tamam.
Tamam. Şunun içindekileri al bakalım onu elinle.
Prenses.
Şimdi geliyor.
Kartopu.
Aç avucunu.
Gelsin. Yolla.
Tamam.
Eleğe benzedi elim. Kar yağıyor.
Hadi hadi hadi.
Biraz.
Birazcık daha güçlü.
Benim elim şimdiden yorulmaya başladı. Ben ne yapacağım?
Yoğrulmaya mı, yorulmaya mı?
Yorulmaya.
Aa, sütümüzü unuttuk.
Oh elim. Elim acıdı.
Hadi şimdi süt geliyor.
Yok. Bu elim yok. Ay.
Hey, üstüne döküldü.
Aferin. <laughs>
Çok mu döküldü?
Üstüme dökülmedi de buraya döküldü.
Öyle mi?
Oo, elime alabilseydim şöyle.
Dur bakayım. Orayı bir silelim. Sen yoğurmaya devam et. Sütü unuttuğumuz için zaten çok şey oldu.
Ne oldu?
Sert oldu. Devam et bakalım.
Yeter değil mi? Aa, vakum gibi elimi çekiyor.
Hadi hadi devam et. Oldu galiba Zeynep.
Oldu.
Ha, güzel oldu, ellerine sağlık. Şimdi ne yapacaksın bunu?
Ne yapacağım? Yuvarlayacağım.
Evet, yuvarlayacaksın.
Burada şimdi yuvarla.
Bakayım ne kadar aldın. Bravo.
Güzel yapıyorum. Bu şimdi bunlar sığacak mı oraya ki?
<coughs> Sığmazsa yeni tabak veririm sana. Koy bakalım. Bayağı güzel yapmaya başladın.
Aslında yuvarlama işini ilk defa yapıyorum.
Bakayım. Evet. Vallahi bravo Zeynep.
Evet, sonuncusundayız.
Evet.
Bitiyor.
Koy bakalım.
Sonra açacağız, içini ceviz dolduracağız.
Kaç tane oldu?
16.
16 mı oldu?
Evet.
Aferin sana. Tamam. Yağlı kağıdı ser bakalım. Dur ben sana yardım edeyim.
Ben severim ya.
Yok yok, ellerin yağlı ya.
Hı.
Alt tarafı yağlanmasın. Hı.
Tamam, alt tarafı yağlanmayacak.
Tamam aynen. Üst tarafı şuraları şöyle yap. Heh. Tamam. Şunu alalım ama biraz ziyan etmişsin ya. Şunları alsana içinden.
Tamam.
Al onları iyice. Hiç boşuna gitmesin. Orada bir lokma daha tatlı var, öyle düşün.
Bir lokma.
Aynen, tamam. Koy birine.
Birine koyayım.
Aynen, küçüklerden. Şuna koyabilirsin bak, o biraz küçük kalmış.
Tamam, o senin yaptığın vallahi.
Tamam.
Hiç bana suç atma.
Hadi. Haydi bakalım. Tamam. Hadi başla bakalım.
Tamam, şunu yuvarlayayım.
Hı.
Pat diye ortaya atıyoruz.
Tamam.
Şimdi bastırıyoruz.
Evet. Heh. Biraz ince uzun. Yukarı doğru, aşağı doğru.
Biraz ince olsun.
Evet. Heh. Her yer eşit kalınlıkta. Değil mi?
Evet, kalın.
Aferin sana. Şimdi ortasına ne koyuyoruz?
Ceviz.
Hadi koy. Evet. Tamam. Hadi kaldır bakalım şimdi. Aynen. Koy bakalım.
Uhu. Çok güzel. Nereye koyayım? Nereye koyayım?
İşte elinin ucuyla alman lazım onu koyabilmek için. Tamam. Harika. Dur bakalım. İlkini yaptık. Allah akşama biter herhalde inşallah.
İnşallah.
Hadi devam et.
Evet, sonuncusundayız. Büyük uğraştan sonra istediğimiz şeye kavuştuk.
Şunlar cevizsiz. Zeynep istedi.
Evet, ben istedim.
Hadi bakalım. Bakalım onda. Ucunda boşluk bırak. Heh. Tamam. Bir poz ver yanında.
Ta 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 ta.
Yanında poz ver. Güzel. Şimdi fırına koyalım. Fırına ben koyayım. Biraz sıcak. Tamam mı?
Tamam.
Evet. Fırına sürdük.
Attık.
180 derece. Alt üst. Fansız.
Fans.
Tamam. Olmuş mu bakalım be.
Oy. İkra.
Bence biraz daha mı dursa Zeynep? Olmuş ya.
Olmuş olmuş.
Olmuş olmuş bence de. Hadi kapatalım ışığını.
Şimdi şerbetini dökeceğiz.
Hadi dök bakalım şerbetini. Aferin sana. Diğerlerine dök. Heh. Evet. Heh.
Haydi bakalım. Onu koy içine. Hadi bir poz ver bakalım tatlılarla. Heh, şimdi şerbetini 2 saat çekecek. Sonra
Sonra yiyeceğiz.
yiyecek. Hadi. Evet Zeynep. Hadi bakalım.
Ellerime sağlık vallahi çok güzel yapmışım.
Ha.
Bayıldım. Şerbet de çok güzel olmuş.
Ye bakayım. Güzel mi?
Hı hı.
Geldi seninki.
Aha.
Ona da ver bakayım.
Buraya gel.
Bak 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 resmen oraya kuruluyor ya.
Beraber yiyoruz.
O onun tatlı olduğunu biliyor ha bence. Hadi afiyet olsun.
Evet.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaş.
Görüşürüz.
<laughs> Hadi bay bay.
Bay bay.